Bu bayramda bizi biz yapan o güzel geleneklerimizi istemeye istemeye de olsa geride bıraktık demiştim az önce. Ama Anadolu irfanı o gelenekleri sürdürüyor. İki Mehmetçiğimizin kendi maaşlarından İdlibli yetimlere verdiği bayram harçlığı o irfanın ispatı. Benzer bir görüntü var sırada ama çok daha duygulu, çok daha anlamlı belki de. Elazığlı bir dede ve bir nine bayramlarını tebrik etmek için evlerinin kapısına kadar gelen jandarmalara bayram harçlığı vermek istedi. Jandarma elbette ki harçlığı reddetti ama dede de nine de çok ısrarcıydı ve işte sonuç.
Sen hoş geldin.
Hoş bulduk amca, nasılsın, iyi misin?
Vallahi gel, sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bu kimdir?
<laughs> Bizim askerler, askerler.
Vay, hoş gelmişsin, hoş
Jandarmalar.
Nasılsın nene, iyi misin?
gelmişsin.
Hepinize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
He?
Bayramlaşmaya geldik.
Kurban olurum size.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Allah bana, Allah
Allah razı olsun.
Teyze, bayramı
Teşekkür ederim Allah.
razı olsun.
mübarek olsun.
Bayram sağ olun.
Senin de kurban, ani heyecanları kurban.
Sana bu güzel gülü getirdim.
Sağ olasın, sağ Allah mübarede başa sıra dişlerimiz vardı.
Ha, size bir 100 lira vereyim.
Yok
Ha, hayır.
Ha, ver,
yok olur mu?
Vallahi.
ver.
Olmaz.
Ha?
Ver, ver.
Ya bay.
Hayır, olur mu?
Biz senin bayramını kutlamaya
Ver,
Olsun.
geldik. Yok
ver,
Yok
yok ya, onu
ver.
al sağ ol.
çocuklara verirsin.
Ver, ver.
Onu çocuklara verirsin nene.
Alın. Olsun al.
Ver, ver çocuklar size de.
Çocuklara ver. Yok sen verirsin nene. Çocuklara verirsin, tamam mı?
O çocuklar.
Ya al, ha.
Ben sana bak çikolata Yok nenem, yok yok.
Çocuklara verdim, hepsi gönderdim onları. Çocuklara verdim.
Yok yok, ben sana çikolata getirdim. Bayramını kutlamak için.
<laughs> Sağ ol,
Ha?
Ya biraz ileri ha.
sağ ol. Ya al bir şey hasta var.
Ha?
Al o zaman.
Yok.
Ya oğlum bir şey
Al, al, al.
Yok nene, yok yok.
alırsın ha, oğlum.
Ya bir çay içersin ha, bundan para.
Nene ben çalışıyorum ya, askerim ya.
Olsun.
Askersin.
Askerim ben.
Geliriz, kahve yaparsınız,
Kahveni içeriz nene.
Gelin yapın.
kahve içeriz.
Ha.
Kahve de var, süt de var, her
Tamam.
İnşallah.
şey dolu.
Tamam.